Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, ikinci videomuzu hazırladık. Hızlı geçelim. Kısa tutacağız. Şimdi daha önce de attığımız e, grafikler üzerinden bakacak olursak neydi? Burada bir fraktal yapımız var. D noktamız e, on bir bin dokuz yüz otuz üçtü. Şimdi burada bir yere dikkat çekip hemen ölçeklendirilmiş grafiği büyüteceğim ve ana konuya geleceğiz. Bu hatırlarsanız eğer on bir bin dört yüz otuz altı rakamımız neydi bizim? Şöyle aldığımızda tabi burada oynaklık olmuş. Şu B ile D noktasındaki değerimiz bir nokta altı yüz on sekiz rakamına denk geliyordu. Bu rakam önemli. Şimdi karşımıza çıkacak çünkü bu rakam. Hemen gelelim büyütelim şurayı. Şimdi ne yapmışız burada? Evet. Burada bir tobomuz var arkadaşlar. Bunu daha önce açıklamıştık, anlatmıştık grafiklerimizde. Bu tobo ile başlayan hareket e, hedefi, şurada iki tane sütunumuz var. Bunlar dalga boyu oluyor arkadaşlar. Tobonun hedefi dalga boyuyla baş bölgesinde aktife olma yerine baktığımızda on bir bin iki yüz elliden aktif olup dalga boyunu oluşturarak nereye gelmiş arkadaşlar? on bir bin altı yüz otuz yediye. Şimdi burada şunu biraz aşağı çekelim. Burada on bir bin dört yüz otuz altı noktasına geldiğimizde bu bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bunlar grafiğin kendi içerisinde iç içe geçmiş fraktal yapılarında bir algoritma oluşturur. Ve şu anda on bir bin dört yüz otuz altı rakamına, şu rakama baktığımızda e, bir logaritmik değere büründüğünü görüyoruz. Gördüğünüz gibi buradan destek aldığını görmekteyiz. E, bu değerimiz bizim nasıl oluştu? Şuradaki, neredeydi bu? Evet. C ile D noktasını buraya çektiğimizde, pardon C değil, B ile D noktasının arasındaki bir nokta altı yüz on sekiz Fibonacci değeri bize bu rakamı vermişti. Ve fiyat grafikte sürüklendikten sonra burası destek noktasını bulup devam etti. Şu anda karşımızda kafes dediğimiz bir fraktal yapısı mevcut. Ve bunu da zamansala aldığımızda grafiğin başladığı tarih yirmi iki Mayıs saat üç buçukta başlamış. Tabii bu üç buçuk saati vesaire TradingView'e göre ve üç Haziran dokuz buçukta da fraktal yapısının zaman dilimi sonuçlanmakta. Ve fraktal yapısının başlangıç ve bitişi yüz altmış altı çubukta on iki günde oluşmakta. Şimdi biz neredeyiz? Buradayız. Ve Buradan geri kalan zamana baktığımızda da dört günlük bir zaman diliminin kaldığını bize gösteriyor. Tabii bu birebir olmak zorunda değil. Bu sadece bizim için bir öngörü ve yaptığımız bu çalışma da asla yatırım tavsiyesi değildir. Teknik bir analizdir. Belli öngörüleri edinebilmek için bu çalışmayı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, sabah açılışla beraber tabii ki A B D endekslerinin alıcılı veya satıcılı olmasına e, bağlı muhtemelen bu fraktal yapısının içerisinde böyle zikzaklı bir hareketle e, on bin sekiz yüz yetmiş bire kadar bir deyim olabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. E, burada <clears throat> stop anlamında da yani ürünün yukarı yönlü hareketini de e, kendi tepesi olan işte sekiz yüz beş rakamı mum kapanışıdır. İğne yerlerini şöyle aldığımız zaman sekiz yüz kırka kadar e, ürün hareket etmektedir. dax'ta tabii ki yüz iki yüz pips hiç e, hani e, zor bir rakam değil. Anlık bu hareket olabilir. En sağlıklısı da dokuz yüz otuz üçün üzerinde bu seviyelerde bir yerde, yani şu şekilde olabilir. E, bir e, stop bölgesi tayin edilebilir. E, durum genel anlamıyla bu şekilde ve burada şuna da dikkat edelim. Buradaki hareket kademe olarak her bir seferinde aşağı atmış. Şu anda da on bir bin yedi yüz otuz seviyesini şurada geçmemesi lazım. Yani bu kademeyi geçtiği zaman da belki buraya bir fake çıkış yapabilir. Daha sonra geri de gelebilir. Ama bu fraktal yapısının bir bütün olarak takip etmemiz gerekmektedir. Baskı aşağı yönlüdür. Bir eğilim var. Ee, sonuç olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi geceler.
O sana gelmemiş ise işler çok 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 daha ileriye boyuta gidecek. Vermediği için de helal olsun.